Deryalar Türküsü bütün Türkiye'de çok sevilmiş bir türküdür. Orijinali Kırcaali, Bulgaristan Kırcaali bölgesine aittir. Zaten olay da orada yaşanmış. Her türküde olduğu gibi bu türküde de olay üzerine yakılmış. İki sevgili kavuşamamışlar. Arda Nehri taşmış, kayıkları batmış. Bu türküyü ilk defa Osman Aziz Sofya Radyosu'nda söylemiş. Çok da güzel söylemiş. Onun söylediği gibi ben notayı aldım. Ee, orijinalinde dört kıta söylenmiş. Ben bu akşam iki kıtasını seslendireceğim. Ee, Aman Bre Deryalar diye yaygınlaştı Türkiye'de. Bre kelimesi Bulgaristan'da kullanılmaz. Aman be Deryalar olarak seslendireceğim. Kırcaali ile Arda arası, saat sekiz sırası. Yusuf'um saat sekiz sırası. Civanda Yusuf'umu Ardalar aldı ya, yoktur çaresi. Civanda Yusuf'umu Ardalar aldı ya, yoktur çaresi. Aman be deryalar, kanlıca deryalar, biz nişanlıyız. Deryalar, biz nişanlıyız. İkimiz de bir boydayız, biz delikanlıyız. İkimiz de bir boydayız, biz delikanlıyız.
Çıkar abanı poturunu Yusuf'um, dalgalar artacak. Yusuf'um, dalgalar artacak. Ben sana demedim mi canlarım Yusuf'um, kayıklar batacak. Ben sana demedim mi canlarım Yusuf'um, kayıklar batacak. Aman be deryalar, kanlıca deryalar, biz nişanlıyız. Deryalar, biz nişanlıyız. İkimiz de bir boydayız, biz delikanlıyız. İkimiz de bir boydayız, biz delikanlıyız.